İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Aknavruz'dan ve güzel oyuncu Alina Boz'dan mühteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Zahmetimize değer yorum yazarak abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın. <laughs>